Ya bu arada epin siteleriyle alakalı bir şey söyleyeceğim. Abi bir tane epin sitesi var ve bu epin sitesinde listen to me, listen to me, listen to me chat, listen to me, chat listen to me.
Kanka, listen to me, listen to me, listen to
Bir tane epin sitesi var. Bana da vakti zamanında sponsorluk teklif etmişlerdi. Sonra gitmiştim, bakmıştım sitelerine. Sitede bot satılıyor abi bildiğin. Bildiğin bot satılıyor. Sitenin ismini de söyleyeyim. Hesap.com.tr ve bunun reklamını rahat rahat yapıyorlar abi yayıncılar. Yani biliyorlar mı, bilmeden mi yapıyorlar bir fikrim yok. Ama bari sitede içeri girip takipçi botu, işte Twitter takipçisi, Instagram takipçisi, işte Pinterest'te like, haftalık like bilmem ne ne alaka amına koyayım. Bir envai çeşit bütün sosyal medya platformlarında bildiğin bot satıyorlar abi. Ve bunun reklamını bayağı tanıdığımız, bildiğimiz yayıncılar yapıyor. Yani umarım bilmiyorlardır. Umarım farkında değillerdir. Ama farkında olmamaları da ayrı bir fail. Çünkü sponsor aldığın siteye girip bir bakarsın. Yani ne diyeyim ki abi? Para içinde bu kadar da olmayın ya. Bu denli de olmuyor. Bot yani, anladın mı? Direkt bot abi çünkü. Takipçi botu falan satılıyor yani. Holly'e chatte herkes spamladı. Karıştırma dedi abi. Karıştırma mı? Ha, çaktırma mı diyor yani. Nasıl yapalım? Lan oha, siteye girdim, her sosyal medyanın botu var. Evet abi, her sosyal medyanın ya. Dün şok oldum. Dün bir tane yayıncıya baktım. O siteyi gördüm, şok oldum reklamını zaten. Ondan sonra bir gireyim bakayım dedim tekrardan. Abi ilk başta 2-3 tane sosyal medya vardı platformu. Şu an Pinterest'ine kadar hepsi var. Facebook, Pinterest, Twitter, Instagram, Cart, Curt. Bu legal mi? <clears throat> Sanırım legal. Çünkü bununla ilgili herhangi bir kanun yok. Getirirler mi bilmiyorum. Ama kesinlikle bence legal olmaması lazım. Yani fake takipçi abi. Ne anlamı var? Ne saçma bir şey ya. O kadar insanda gördüm ki çok takipçili zannediyorum. Reels'lar 5K izlenmiş. 500K takipçisi var. Hani önceden gülüyordum ama sonradan işe alımda takipçi bakıldığını duyunca şaşırmamaya başladım. O kadar fazla var ki Zeynep. O kadar ya, bir de satışı da şöyle yapıyorlar. Bak bir 100 takipçi botu var. Bir de 100 kaliteli takipçi botu var. Organik takipçi botu var. Organik yorum botu var. Kaliteli organik yorum botu var. Hani artık içlerinde de ayrılıyor, anladın mı? Abi şuradan 250 gram iyisinden dersin ya kuru yemişçiye. Onun gibi bir şey amına koyayım yani. Yani bilmiyorum. Buradan hepsinden rica ediyorum. Bazılarıyla da muhabbetim de var. Arkadaşım da aynı zamanda. Lütfen en yakın zamanda bu tarz sitelere reklam yapmayın abi. Rica ediyorum. Çünkü bunun bit atmaktan mesela farkı ne? Adam emek hırsızlığı satıyor bildiğin. Sadece satış sayısına bak.
Ne? 40 bin satmışlar. 40 bin çarpı 500 20 milyon mu? 2 milyon mu? 2 milyon. Şu an Kick'te 2 milyon fake takipçi mi var? 20 milyon mu? Gerçek manada 40K değil, onlar da bot. Ha, buraya da fake yazarlar tabi. Buraya da fake yazarlar. Ne olacak ki? Güven vermek için. Bunu satan onu da fake yapar amına koyayım. Abi bak bu konu gerçekten ciddi bir konu. Bence en yakın zamanda salsınlar yani şu sponsorluğu. Saçmalamasınlar amına koyayım ya. Çaktırmayın chat ne amına koyayım. Şuursuz. Bunun reklamını yapmakta sorun görmeyen bot basmakta mı sorun görecek? Evet, o zaman ben de o şüpheyi uyandırırım yani. Ve bunlar çok bildiğimiz yayıncılar abi. Ya bunun reklamını yapıyorsa abi senin içinde böyle şeyler satılıyor. Belki site sana bedavadan abi ürünümüzden verelim diyor. Yani hepsini bilmiyorum da bazıları bariz değil mi zaten? Abi bazıları tabii ki bariz ama yani çok şaşırdığım isimler de var. Yani umarım öyle değildir. Umarım. Ve benim anlamadığım bu zamana kadar bu konuyu niye kimse açmadı? Hani gerçekten ya arkadaşlar çaktırmayın deyince oluyor mu lan bu işler amına koyayım? Şş, ses etme lan chat. Şş, oğlum devam. Bu mudur kanka olay yani amına koyayım? Herkes ekmeğinde ya, ne güzel amına koyayım ya. Onun site satmıyor, sitedeki satıcılar satıyor. Abicim fark etmez. Vakti zamanında chat'teki bazıları eski takipçiler hatırlar. Bino Game'le çalışıyorduk biz vakti zamanında. Ve bu Bino Game aynısını yaptı. Market diye, pazar alanı diye bir şey koydu. O pazar alanında da Instagram takipçi, Twitter takipçi falan satıyorlardı. Biz de yayıncılar olarak çıktık, dedik ki bakın, hatta direkt sahibiyle işte genel yönetimle falan konuştuk. Bunun olmaması lazım. Ya bunu siteden kaldıracaksınız ya da biz sponsorluğu bitireceğiz dedik. Ve kaldırdılar. Bunlara izin vermediler sonra. Ondan sonra bilmiyorum. Sonra tekrar eklediler mi? Var mı şu an bilmiyorum ama zaten sponsorluğu bitirdik sonra. Ama bu konudan dolayı değil. O ayrıydı yani. Ya bunu sponsor olarak alıyorsanız Foxep'inle ne alakası var oğlum? Foxep'in benim şu an halihazırda sponsorum. Hiçbir şekilde öyle bir şey yok.
Helal olsun ulan.
Foxep'inle. <clears throat> Ya bunu sponsor alacaksanız bu siteyi, siteye şart koşmanız lazım. Bildiğin sitenizde bot takipçi satılıyor. Bot like satılıyor. Bot yorum bile attırıyorlar yani siteden. Biliyorum arkadaşlar, biliyorum. Sponsor oldukları yayıncıları biliyorum. Görüyorum. Abi sen sanıyorsun ki 3-5K izlenen adamlar kimse mi görmüyor, bir şey demiyor diyorsun da o 5K'nın zaten 3-4K bot abi. 1K 600. Hayır. Bunu o anlamda demiyorum kimse mi görmüyor mu diye.
Ya bu siteyi kimse mi görmedi? Sitenin içerisinde hesap satıldığı, bot satıldığı, takipçi, yorum satıldığı ve buna baya büyük çok izlenen yayıncılar falan var. O zaman oyuncuların izleyicileri de bot.
Şapkada maşallah.
Hangi site? Arkadaşlar hesap.com.tr sitenin adı. İstiyorsanız girin bakın siteye. Ama yerinizde olsam ben trafik vermezdim yani. Gerek yok. Hesap.com.tr sitenin adı. Giriyorsun. Sosyal medya sekmesine tıklıyorsun. Orada Pinterest'inden Twitter'ına, Instagram'ına, Kick'ine kadar her platforma bot takipçi var. Ve bunu da hiçbir şey yokmuş gibi amına koyayım. Çaktırma diyerek reklamını yapıyorlar amına koyayım yayınlarda. Aferin size, helal olsun. Sonra çıkıp temiz yayıncıyım falan dersiniz. RP'nizi yaparsınız insanlara. Aman diyeyim dava etmesinler mi? Ben bir şey demedim ki. Ben olmayan bir şey mi söylüyorum ki? Var abi site. Girin bakın oğlum, sitede var olan bir şey söylüyorum yani. Bunu yapıyorlar.
We are clean.
Gireyim bakayım dedim Fero, bu ne?
Sendeki bu güç hevesi bizim ağzımıza sıçtı.
<laughs> İzleyici de satıyor. Of ya. Tinder botu bile var harbiden. Bunu alakla yarın bana Ferit. Ya Sami ya. Yarın seni bir 20K izletmem yok mu Sami? Sana hediyem. Bir anda. Tinder'da ne yapıyorsunuz? Bot mu sikiyorsunuz? Hayır abi. Tinder'da da büyük ihtimal işte yorum falan attırıyorlardır. Oranın like'ı mike'ı vardır. Daha çok ön planda tutuyordur seni falan bilmem ne, ne bileyim oranın sistemini bilmiyorum işte. Öyle bir şeydir. Eleman bu açık açık yapıyor vallahi, helal olsun. Ne bu? Siteyi kuran mı? Site satmıyor diyorsunuz da site istese karşı... Ya olur mu abi, site buna sonuçta altyapı hazırlıyor. O alanı kuruyor. Ya nasıl satmıyor abi? Sitenin sekmesi var amına koyayım yani ya. Neyi koruyorsunuz arkadaşlar? Sitede en çok ondan kazanmıyorsa orospu çocuğuyum amına koyayım. Muhtemelen. Bunlar legal olmamalı abi. Kendine ait panelleri var. User üzerinden satış yapıyorlar. Saçma değil mi sence de? Ya zaten legal olmamalı ama işte dijital olduğu için maalesef ülkemizde de bu tarz dijital hilelerin önüne pek geçilmediği için, bununla ilgili kanunlar da çok olmadığı için umarım en yakın zamanda kanun düzenlemesi gelir. Regülasyon gelir bu tarz şeylere. Kesinlikle katılıyorum. Direkt suç olması lazım yani böyle bir şeyin. Satmanın ve reklamını yapmanın. Tolunay inceleyeceğim dedi. İncelememiş bile.
Abi Tolunay o abi yani sponsor aldığın siteye bir gir bir bak ya kanka. Ya benim girer girmez gözümün önüne geldi yani o ya. Bana da vakti zamanında mail atmışlardı bundan 6 ay önce, 4 ay önce mi ne? Arkadaşlar bilmiyorum, bu aynı emek hırsızlığı. Nasıl bitçilere o kadar sövüldü edildi, eleştirildi, hırsız dendi. Bunun da hırsızlıktan bir farkı yok benim gözümde. Yani burada insanlar, ben geçen bir çocukla tanıştım. Efe diye bir çocuk. Çocuk bir senedir mi ne yayın açıyor ve gerçekten köpek gibi açıyor yani. Her gün açıyor. Büyük emek veriyor. 40 izleniyor, 50 izleniyor. Köpek gibi content yapıyor. Ama hiçbir zaman böyle şeylere bulaşmıyor. Başka bir adam geliyor böyle şeyler yapıyor. Takipçi botu satın alıyor. Onun emeğinin önüne geçiyor. Belki de adam Efe'ye tıklayacakken gidiyor o bot takipçiye tıklıyor fazla izleniyor diye sırf yani. E ne farkı var ki abi bu hırsızlık? Aynı hırsızlık. Ben bir izlenip 5 saat yayın açıyorum amına koyayım. Kanka sen de abartma, kapat amına koyayım 2 saat sonra ya. Prime time'da açmayın abi şöyle. Bak yeni yayıncıysanız prime time'da açmayın. Ya böyle uyku düzeninizi bozun. Sabaha karşı falan açın. Ya da böyle sabah saatlerini falan açın. Prime time'da zaten çok zor yani. Bir de meta oyunlara falan dikkat edin. Meta içeriklere. Abi geçen bir bakayım dedim Kick'te ne kadar yayıncı var diye. Oğlum bitmiyor kanka. Ve şuna dikkat ettim. Her izleyiciden mesela 50 izlenen 50 tane var. İşte 49 izlenen 50 tane var. İşte 100 tane var. 48 izlenen 100 tane, 50 tane var. Ya abartı bir şekilde yani. O kadar fazla var ki yayıncı. Ya muhtemelen çoğu bot. Ben hatırlıyorum çünkü vakti zamanında Twitch'te hiç böyle bir şey yoktu yani. Elebus bile satılıyor. Bu nedir AQ? Elebus'ta bir şey yok ya. Elebus o kadar da değil bence. Onu çaktım şey yap. Modları biliyoruz bot muhabbeti deyip direkt ban atıyor. Riddick bana hatırlatsana. Onun şeyi vardı, VIP'liği vardı Twitch'te, onu da alalım amına koyayım. Ne alaka? Bir de adama hoş geldin falan diyoruz ya. Bottan ban yemiyorlar, en fazla ghost ban atıyorlar. Yayın aç kapa yapınca düzeliyor. Abi Dur ya şimdi platformdan banlanmayalım ya. Hepsinin dediği de aynı. Amacım ana sayfaya çıkmaktı. Çok para harcıyorum. Cart curt. Botçunun biri Japonya'ya gidip bot satın alıyor. Telde gözüküyor. Sonra Japonya'ya giden ilk insana falan sallamıştı. Yüzsüzler bir de. İlk insana niye sallıyor ya? Ya evet bir de yorum... Birilerinin oğlum bu kadar yüzsüzlük olamaz ya. Bir de normal emeğiyle, hakkıyla yayın yapana da sallamaya çalışıyorlar yani. Laf ediyorlar bir de amına koyayım. Ulan hadsiz, ulan yüzsüz. Sen böyle bir pislik, hırsızlık yapmışsın. Bir de insanlara mı laf atıyorsun ya? Japonya'da content yapmadın. Ben yaptım, emeğimi alamadım, bot bastım diyordu ilk insana. Şu an kaç izleniyorum? 8K. Ya ben 4 saattir yayın yapıyorum. Sarmadı 8K. Rido. Bir 18 yapsana bizi ya. Emeğimin hakkını alamıyorum. Yetmez bu, yetmez bana. Ulan kime göre neye göre ya emeğinin hakkı? Hani belki emeğin bok gibi olduğundan olabilir mi? İzlenmemen. Belki. İlla güzel. Ulan illa herkes yayıncı olmak zorunda mı ya? Yani her yayın açan para kazanmak zorunda mı abi? Böyle bir şey olsa.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Doğru.
Infinite Money hilesi amına koyayım. Ne güzel ya. Yeni sekme açalım mı? Yok yok yapmayalım. Şimdi bu kadar adaletten konuştuktan sonra bir de yeni sekmeyle izleyici kasmayalım. Amorex 3. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ata Elobus'tan bir şey olmaz demiş. Link atmış.
Ferit banlanmışsın kanki.
Ban mı? Ben Elobus yaptım. Ve Elobus yaptıktan sonra da hapis yattım. Yani turnuvalardan men edildim. Cezamı çektim. Bir sene boyunca hiçbir turnuvaya katılamadım. Gittim ESL'de, yani ikinci lig gibi düşünün. Avrupa ESL'de turnuvaları farmladım. O dönem banlanan arkadaşlarımla Zeitnot, Stomaged, Şükrü, ben, Fabu da vardı hatta. Ve ondan sonra bir sene sonra yattık çıktık. Tekrardan lige döndük. Oynamaya devam ettik. Şalterimi attırmayın. Discord ne yapıyor ya? Ne yapıyorsunuz lan?
Sesim.
Bence de aynı şekilde.
İyi lan, sen ne yapıyorsun lan Ferit?
Ne yapayım ya? Tilt olduğum bir nokta vardı. Ona değindim. Fero savunmaya bak.
Ha, seni izliyorduk.
Çeksenize bizi.
Dur değecek o gerizekalı, dur onu bir şey. Bak.
Bot sesine sponsor olmuş sana, o yüzden diyor bir şeyler. Kanka bu site sadece bana sponsor değil, artı ben bu siteden para almıyorum. Ben bu siteyle sponsor anlaşmamda dedim ki ben dedim izleyicilerime çekiliş yapmak istiyorum. Sadece bana VP kodu vermeniz kafi benim için demiştim. Ben öyle aldım bu sponsoru.
Ha o zaman tamam ya. Aa özür dilerim ya. Tamam oğlum, manyak mısınız? Gidip adamı şey yapmayın. Bir suçu yokmuş. Saçmalamayın. Oğlum iyi misin sen Hüso? Dalga mı geçiyorsun ya? Hani o da senin işine yarıyor ya sonuçta. İzleyici çekmeni sağlıyor ya. Senin bir yararına ya amına koyayım. Oğlum insan dalga mı geçiyor ya? Çocuk mu kandırıyorsunuz ya?
Evet.
Evet Sami. Sinirlendim.
Alıyor mu yarın 20.000 izleyici bana? Ona göre.
Yarın sana 20.000 izleyici alıyorum. 650 lira falanmış.
Hah, eyvallah sağ ol.
Yarın sana güzel bir gün yaşatacağım. Yazık değil mi oğlum bu çocuğa, her gün açıyor.
Ay, baş tacı baş tacı.
200-250 izleniyor amına koyayım. Sen malsın Sami.
Geri zekalıyım değil mi ben? Aptalım ben ya. Ben malım çünkü amına koyayım.
Al Feno. Fero galiba. Feno deyince. Fenomen. Al fenomen diyorsun sandım. Hesap.com.tr panelinde olan herkes. Tek tek bakamayacağım hepsine şimdi ya. Çok vardır. Ben baktım. Dün bayağı vardı. Sırt kaşıyıcı falan Lord'la al. Abi onun makarasını yaptık da bu sırt kaşıyıcıyı harbiden benim sırtımda aşırı fazla sivilce çıkıyor. O yüzden sipariş ettim. Ama estağfurullah, Lord'umuz birdir. Jahrein'dir benim için Lord. Her daim. Buradan selam olsun Yüce Lord Jago'ya. Jahrein'e kayyum atandı. <laughs>